Hanımlar, şimdi size kır papatyası yapacağız. Öncelikle tülbentimizin alt tığlamasını gittikten sonra bu şekilde yapraklar yaparak papatyamızın yapraklarını oluşturacağız. Şimdi size papatyamız, yapraklarımızın, papatyamızın yapraklarının oluşumunu göstereceğim. Bir kere doladıktan sonra dört kere dolgu yapacağız. Dolgumuzu yaptıktan sonra beş zincir çekeceğiz. Dönerek başına batacağız. Bir zincir çekerek üç zincire tamamlayacağız. Daha sonra dolgular yapacağız. Bu dolguları her sırada birazcık uzatarak yaprağımıza şekil vereceğiz. Daha sonra bir zincir çekeceğiz. İki kere dolayacağız. Uzatarak dolgumuzu yapacağız. beş zincir çekeceğiz. En uzun dolgumuzun başına batacağız ve sık iğnelerle aşağıya ineceğiz. Bu şekilde. Daha sonra dibine battıktan sonra beş zincir çekeceğiz. Tekrar yapacağız. Daha sonra örümceğimizi yapacağız. Batacağız. Bu şekilde. İstediğiniz bir renkle çiçeklerinizi yapabilirsiniz. Ben sarıyla pembe kullanacağım. Tam burasına yaptığımız dolguya yapacağız. üç zincir çekeceğiz. Çubuğumuzu yapacağız. Bir zincir çekeceğiz. Yine çubuğumuzu yapacağız. Bu çubuktan beş tane olması gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra döneceğiz.
Çubuklarımızın içini papatyamızın yapraklarıyla dolduracağız. Bu şekilde. Daha sonra pembemizi, sarımızı bu şekilde olduktan sonra pembemizi yapacağız. Şöyle iç çubuklarını yaparken tersten batarsak ön yüzü daha güzel duracaktır. Şöyle çevireceğiz. Üç zincir çekerek Şu şekilde kır papatyalarımız hazır.